Merhaba. Bugünkü video ses kaydında sizlere çokça ve sıkça duyduğunuz tekamül ne demektir? Nasıl tekamül ederiz? Bunlarla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Tekamülün Türkçe karşılığı olgunlaşmadır. Evrim, gelişim, olgunlaşma gibi süreçleri vardır. Aslında tekamül Arapça kökenli bir kelimedir ve dilimize Arapçadan gelen tekamül, kelime anlamı ve eş anlamlısı olan olgunlaşma anlamına gelmektedir. Sözlükteki karşılığına bakarsak eğer tekamül cümle içerisinde çok fazla kullanılmadığından dolayı kişi tarafından anlamı pek bilinmeyebilir. Türk Dil Kurumu'na göre sözlüklerde yer alan tekamül farklı farklı anlamlar taşımaktadır. Bunlar olgunluk, olgunlaşma, gelişme, gelişim, evrim şeklinde olabilir. Ancak amacım sizlere tekamül kelimesinin ne anlama geldiğini, sözlüklerde nasıl bir anlam taşıdığını anlatmak değil. Tekamül bizim hayatımızda yaşadığımız süreçler ve izlediğimiz yol, bir nevi olgunlaşmamız için gerekli olan derslerin tarafımızca alınmasıdır. Tekamül etmek için yaşanan olgunlaşma sürecinde birbirine bağlı zincir halkalar şeklinde davranış kalıplarımız olabilir. Bunlardan bir tanesi dahi olmazsa tekamül etmiş olmayız. Tekamül etmenin aşamalarını şu şekilde örnekleyebiliriz. Örneğin kimseyi yargılamaya hakkımız bulunmamaktadır. Eğer yargılarsanız yargılanırsınız. Hani bir söz vardır ya, kınadığın şey başına gelmeden ölmezsin. Bir insan başka bir insanın durumunu yargılayacak kadar mükemmel olamayacağına göre hiçbir koşulda bu hakka sahip değiliz aslında. Yargılamak için yeterli ve yetkin hiç kimse yoktur. Herkesin kendi tekamül yolunda eksikleri ve kusurları vardır. Zaten tekamülün amacı da bu yolda eksiklerimizi ve kusurlarımızı fark edip olgunlaşma yoluna girmemizdir. Eğer bizler birilerini yargılarsak ne olursa olsun karşıdaki kişiye de bizi yargılama hakkı vermiş oluruz. Böyle kötü bir şeyin yaşanmaması için herkesin kendi dilediği şekilde yaptıklarıyla baş başa kalması ve herkesin kendi tekamül sürecine saygı duymamız gerektiğinin farkına varmalıyız.
Yaşadığımız olumsuzluklar veya bize yapılan yanlışlıklar veya hatalar içinde affedici olmalıyız. Genelde bizler bizlere yapılan bir haksızlık karşısında tavır alarak o kişiyle görüşmeyi, uzak olmayı, hatta bazen intikam almayı tercih edebiliriz. Affetmek sinirlendiğimiz anlarda neredeyse hepimize imkansız gelir. Oysa ki affetmek demek, karşıdaki kişiyi affettiğinizi söylemek ya da hiçbir şey olmamış gibi davranmak değildir. Affettiğinizi karşıdaki kişinin bilmesi dahi gerekmemektedir. O kişiyi kendi iç dünyanızda affedip kendi yoluna gitmesine müsaade etmelisiniz. Aslında bu noktada yaptığınız her şey kendi yüreğinizi serbest bırakmak ve kendi sırtınızdaki yükü atmaktır. Zira bir insana duyulan, süreklilik arz eden kin duygusu o kişinin kalbini oldukça fazla yorar. Diğer olumsuz sonuç ise karşıdaki kişi yaptığını çoktan unutmuştur ve hiçbir şey umrunda değildir. Ancak biz hala zihnimizi ve kalbimizi onunla meşgul ediyor durumda oluruz. Ve bu durumu bizim yaşamaya devam ettiğimiz karşıdakinin hiçbir şeyin farkında olmadığıdır. Yani affetmeyi kendimiz için yapmalıyız. Çünkü bu bağ biz farkında olmadan o kişiyi hayatımıza çekmeye devam edecektir. Affetmediğiniz her insan hayatınıza istemediğiniz halde tekrar tekrar girecek, o girmese bile aynı şeyleri size yaşatacak bir başka insan hayatınıza girecektir. İşte tekamül bu noktada söz konusudur. Affetmeyi öğrenmediğiniz takdirde sizin öğrenmeniz gereken bir durum olduğundan dolayı affetmeyi öğreninceye kadar affedebileceğiniz insanları hayatınıza çekmeye devam edeceksiniz. Peki affetmeyi nasıl yapacağım diye soracak olursanız kanalımda öfke, kin ve affetme ile ilgili, bağ kesme ile ilgili birçok video bulunmaktadır. Ancak sizler tarafından talep artarsa yeniden bir başka affetme videosu hazırlayabilirim. Bu videonun konusu tekamül süreci olduğundan dolayı tekamülün aşamalarından biri olan affetme konusuna girmemeyi tercih ediyorum. Çünkü uzun bir konu. Ve evet, tekamül yolculuğumuzun insanıkamil seviyesi. Allah insanı yaratırken yaratılmışların en güzeli olarak adlandırmıştır. Bütün meleklerine secde etmesini istemiştir. İnsan yeryüzüne gönderilmiş en üstün varlık olarak tanımlanmıştır.
İnsan-ı kamil, Allah'ın her mertebesine mazhar olan insan anlamını taşımaktadır. Dünyadaki çoğu ezoterik, hermetik, mistik ve bunun gibi ekollerde insanın tek hedefi tekamül etmektir. İnsan için var olan en gerçek şey şuurdur, yani bilinçtir. Herkes biraz felsefe okuyarak aslında var olmayabilirim, gördüğüm her şey belki de hayaldir, acaba bir oyunun içinde miyim gibi sorularla karşılaşıp bunları cevaplamaya çalışabilir. Ancak soru işareti olmayacak bir şey var ki o da bir bilince sahip olduğumuz gerçeğidir. Bu gerçek çok basittir. Şu anda beni dinlediğinize göre herkesin iyi ya da kötü çalışan bir bilince sahip olduğu kesindir. Bilincin varlığı tartışmaya açık bir konu değildir. Eğer komadaysanız, şuurunuz kapalıysa ne kitap okuyabilir, ne herhangi bir şey dinleyebilir, ne yemek yiyebilir, yani kısacası hiçbir şey yapamazsınız. Ezoterik, hermetik, mistik ve bunun gibi ekollerin bizi ilgilendiren tarafı da bilinçle ilgili tarafıdır. Tekamül ise bir insanın mümkün olan en yüksek şuur seviyesine ulaşmasıdır diyebiliriz. Bu en yüksek şuur seviyesine nasıl ulaşılır veya nasıl bir şeydir sorularına kesin bir cevap yoktur. Ben tekamülün ne olduğunu ve oraya nasıl ulaşılacağını, nasıl tekamül edileceğini yüzde yüz biliyorum diyen insanların şuur seviyesinden şüphe edilmelidir. Aslında tekamül, şuur ve vicdan gelişiminin el ele yürümesi gerektiği bir yol gibi görülebilir. Bu kadar geniş bir şuur seviyesinden bahsediyorsak eğer, tekamül iyi insan olmak için açıklanabilecek bir şey değildir. Bu sadece tekamülü dar bir kapsama indirgemek olur. Tekamülün bundan çok daha fazlası olması gereklidir. Kimi insan tekamüle kader olarak bakabilir, kimi insan tekamüle hayat yolu olarak bakabilir. Farklı farklı bakış açıları elbette ki olabilir.
Tekamül, insanın olgunlaşması için, gelişmesi için bir evrim geçirmesi gibi düşünülebilir. Öncelikle zihninizde olup bitenleri fark etmeniz ve zihninizi yönetebilmenizi öğrenme adımıdır. Bu aşama çok önemlidir. Çünkü bunun fark edilmesiyle birlikte kişi artık başkalarından veya durumlardan bağımsızlaşmaya başlar. Bu da şöyle bir anlama gelir. İnsanları veya olayları suçlamaktan vazgeçersiniz, beklentilerinizi bırakır, hatta artık onlar hakkında konuşmazsınız bile. Çünkü artık tamamen kendi iç dünyanızla meşgulsünüzdür. Böyle bir aşamaya geldiğinizde ya çokça kitap okursunuz, ya seminerlere katılırsınız, ya da tıpkı sizin gibi düşünen arkadaşlar edinir ve onlarla sohbet etmekten keyif alırsınız. Kendinizi incelemeye başlarsınız. Kendinizi tanımaya, kendinizle yüzleşmeye çalışırsınız. Elbette ki bu süreç öyle birkaç haftayla olacak bir şey değildir. Daha önceki Korkmayın Uyanıştasınız videomda uyanışta olmanın evrelerinden zaten bahsetmiştim sizlere. Bazen kendi kendinize evet kendim için bir yol buldum dersiniz. Ancak bakarsınız ki bu yeterli değil. Sonra tekrar devam eder, yeni bilgiler peşinde koşar, yine tam buldum derken tekrar kaybedersiniz. Ta ki tek bir formülle her şeyin bir anda çözülemeyeceğini ve yaşayarak adım adım sabırla uygulamaları yaparak tekamül sürecinin bir ömür, belki de birkaç ömür alabileceğini kabul edinceye kadar. Ve bunu kabul ettiğiniz zaman tekamül yolcusu olarak ikinci aşamaya geçmiş olursunuz. İkinci aşamada kendinizi daha iyi tanıyan ve egonuzun oyunlarını belli ölçüde kontrol edebilen bir birey olacaksınız. Daha hızlı bir şekilde olumsuz bilinçaltı kayıtlarından özgürleşmeye yoğunlaşacaksınız. Bir yandan da ruhunuzun daha derinlerine inip ruhunuzu keşfetmeye çalışacaksınız. Tekamül yolculuğunuzda her iki aşamada da zaman zaman egonuz sizi yanıltmaya çalışabilir. Tekamül yolculuğunuzda egonuz binlerce tuzak kuracaktır size. Bunlardan bazıları yoldan çıkarma taktikleri, bazen durmadan bilgi edinme açlığı, Tek bir çözüm yolu bulup her şeyi değiştirme arzusu veya ben oldum bilmişliği. En önemlilerinden biri de artık başınıza hiçbir olumsuzluk gelmemesi gerekiyormuş gibi hissetmenizdir. Lütfen dikkat edin, bu egonuzun bir tuzağıdır. Hem zihinsel alanınızı hem ruhsal alanınızı temiz ve güçlü tutmalısınız. Ruhsal alanda yapacağınız çalışmalar sizi güçlendirecektir. Tekamül yolculuğunun bir de fiziksel aşaması vardır. Yani bedeninizi sevmeli, bedeninizi korumalı ve bedeninizle barışık olmalısınız. Ruh, zihin, beden üçlüsünün daima dengede olması gerekir. Herkesin tekamül yolculuğu farklıdır ve herkes bu tekamül yolculuğunda zaman zaman büyük zorluklarla karşılaşabilir, zaman zaman her şey yolunda su gibi akıp gidebilir. Ancak unutmayın ki biz bu hayat okuluna diplomamızı almak üzere geldik ve tekamül yolculuğumuzu tamamlamamız gerekiyor. Kısacası tekamülün basamaklarından söz etmek gerekirse, öncelikle kendimizi ve zihnimizin içindekilerini fark etmek, karşımızdaki kişilerle empati yapabilmek, yani onların üzüntülerini, sıkıntılarını olduğu gibi bazı davranışları neden, niçin yaptıklarını anlamak, idrak etmek, kabule geçmek, minnet duymayı öğrenmek, affetmek, tekamül merdiveninin basamaklarıdır. En üstteki basamak ise benlikten kurtulmaktır. Okyanustan ayrılan bir damlacığın ortalıkta kendisini okyanus gibi gösterip gezinmesi halinden o damlacığın okyanusun damlalarından ve onların bütünlüğünden oluştuğunu anlayarak geldiği kaynağa geri dönmesi, okyanusta erimesi ve okyanus ile bütünleşmesi yoludur bu. Hepimiz tekamül sürecimizi tamamladıktan sonra saf, temiz, sırf sevgiden oluşan şeklimizle Yaradan'a geri döneceğiz. Ancak bunun için her şeyi öğrenip, deneyimleyip o en saf halimize geri dönmemiz gerekir. Egomuzu ve benliğimizi arındırmamız gerekir. Ölmeden önce ölmek sözü buradan gelmektedir.
Mucizeler her daim bizimle. Yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.